Arkadaşlar merhaba. EBU Medya Futbol Turnuvası beşinci hafta e, tamamlandı, bitti. E, özeller Suni Deri sponsorluğunda devam ediyoruz. Ben Erhan Baki Üstündağ, yanımızda Fatih Can Yumuşak var. Fatih merhaba, hoş geldin.
Merhaba abi, hoş bulduk.
E, hem fotoğrafçımız hem yöneticilerimizden bir tanesi biliyorsunuz. Validesuyu HACI EMİR maçındayız. E, kağıt üstünde kimin galip geleceğini çok merak ettiğimiz, ulan birbirine ters gelen iki takım, yani ya bir takım farklı alır ya bir takım farklı alır demiştik.
Aynen. Aynen öyle abi.
E, gerçekten öyle oldu. Sağ zemini top oynamaya bana göre hiç müsait değil gibiydi. Yani gerçekten çok zordu.
Çünkü şeyden dolayı abi, yani sabahtan beri yağmur yağıyordu.
Evet.
Sahanın belli yerlerinde değil, orta sahada su birikintisi var.
Birikinti, evet, top gitmiyor.
Pas atıyorsun, top orada kalıyor bir anda.
Evet. Yani oynatmama daha mantıklı olur muydu? Bunların hepsini tartışırız ama bir gerçek var.
Ama iki takıma da sorduk.
İki takıma da aynı saha, iki takım da aynı su, iki takım da aynı top.
Çünkü iki, iki takıma da sorduk, oynamak istediler.
Ee, evet, genelde oynamak istediler.
Aynen.
Biz de mecburen oynatmak zorundaydık zaten. Biz de oynatmaya yakındık. Şimdi maçın başlamasıyla beraber aslında biz top tekniği daha iyi olan, e, topa daha çok hakim olan Validesuyu diyorduk her zaman ama HACI EMİR de öyle. Aynı öyle bir takımdı. Daha fazla top tekniğiyle oynayan. Fakat Validesuyu bu hafta bir akıllılık yaptı. Daha az topla oynama, daha hızlı geçişi koydu. E, HACI EMİR takımı ise işte Kadir gibi yetenekli bir ayağım var. Yani topu onunla buluşturalım. E, o da topla estanteneleri çok seviyor ama bu zemin ona göre bir zemin değil.
Top hem kayıyordu abi, hem su birikintileri vardı.
E, geçen haftanın yıldızı Emre Patan e, bu hafta ya da Tolunay bu hafta tam istediği saha zeminine ulaşamadığı için bence e, istediklerini yapamadılar. Valide Suyu'nda ise o orta sahayı hızlı geçme, e, işte Kazım büyük bir etken.
İşte bu hafta Kazım geldi. Kazım ya, geçiyor direkt atıyor.
Ayağını top tutmuyor, tık atıyor, tık atıyor.
Kazım o konuda güzel, hani top takımı yönlendiriyor. Kalede Emirhan vardı.
Evet.
Kalecileri yoktu yine, Emirhan sakatlığından dolayı kaleye geçti. İyi miydi?
Evet.
İyiydi.
Bence de iyiydi ama şu yani bilmiyorum, yani belki daha iyisini görmüştüm geçen hafta. dört bir bitti. Maçın hakkı Valide Suyu'ndaydı diyebiliriz.
Evet.
yüzde doksan dokuz öyle diyebiliriz. Rakipte birkaç kişiyle konuştum. Onlar da öyle dedi ama e, şöyle bir gerçek var. Yani sağ zeminli futbol şartlarını falan bırakıyorum. Kış turnuvası çünkü. Kış turnuvasında zaten on bir hafta var. on bir haftanın nereden baksanız beşisini yağmurda oynayacaktık. beş hafta oldu. İlk hafta biraz yağmur yağdı. Bu hafta işte şimdi öğleden sonraki yesti muhabbeti var. Ee, bakalım. Ama e, puan cetvelinde Valide Suyu'nun inanılmaz bir artısı var.
Artısı var.
E, HACI EMİR zaten e, bana göre gruptan çıkacak bir takım. Zaten çıkar.
İki takım da çıkar gruptan abi.
Ya bence HACI EMİR bu arada eleme takımı. Yani elemede kimi patlatır bilmiyorum. Yani ama birkaç takımı patlatır.
Bir tane birkaç takımı yani
Canını yakar yani. Ama Validesuyu e, liderlik pozisyonunda e, iyi gidiyor. E, Hedeflerine doğru gidiyor. E, bu haftanın yıldızı bana göre Ferhat. Çok iyiydi. E, işte bak saha zemini Ferhat'a göreydi.
Evet. Şey de çok iyiydi Valide'de, Mert defansta.
Mert de çok iyiydi. Ona göreydi biraz da.
Her, yani şimdi her topu sektirmeden de, tekte pas atıyordu direkt.
iki üç tane bravo. iki üç tane çok kritik müdahalesi vardı gerçekten.
Kritik müdahalesi vardı bayağı.
Hani gol olabilecek pozisyonlarda kayışları, yerden kayışları ya da işte son anda ayağını uzatışları çok önemliydi. E, ValideSuyu adına güzel bir maç geçti. Hacı Emir için beş e, hafta bu puan yeter mi? Benim gözümde yetmez. Bu puan Hacı Emir'e yetmez. E, yani hak ettiği yerde değil bana göre. Daha yukarıda olması gerekiyor. Ama gruptan çıkacağını zaten eminiz. Ama birinci torbadan mı çıkar, ikinci torbadan mı çıkar sıkıntısına girdi şu anda. Yani ne olacağını bilmiyorum. Ee, şöyle baktığımda kadroya aslında daha iyi oyunlar gördüm Hacı Emir'den. Hafta içi işte birkaç kişi bir görüşmemizde böyle ee, nasıl diyeyim tırnak içerisinde o rehavete ya da futbol kazanma arzusuna balta vuracak bir şeyin olmamasını temenni etmiştim. Önümüzdeki hafta bunu daha net görebiliriz. Ee, daha iyi olacağını düşünüyorum Hacı Emir takımının. ValideSuyu da artık hani millet şey diyor ya, ValideSuyu gene mi şampiyon olamadı, ValideSuyu gene mi şampiyon olamadı? Şampiyonluk adayı takımlarından bir tanesi bu sene olur mu?
Kısmet.
Kısmet. İyi takımlar var.
Şimdi iyi, iyi takımlar var. Şimdi olur desem olamaz. Olmaz desem olur. O yüzden kısmet.
Ya şu bir gerçek, çeyrek finale çıkan tüm takımlar şampiyonluk adayı. Yani o sekiz takım var ya, yani mesela Legion da öyle olmuştu biliyorsun.
Hadi.
Büyük Umutlar öyle olmuştu.
Evet.
Birçok takımı favori görürken bir tane sıyrılıyor. Oraya da kolay gelmek kolay değil.
İşte orada tecrübe, akıllı oyun sistemi devreye giriyor. Akıllı oynayan, tecrübeli olan götürüyor.
Götürüyor. Peki eklemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim abi.
Peki görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.